Vak Vak TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gitar çalabilen bir arkadaşım bize gelmişti. Ben de bir düet yapalım dedim ama o bir yerde katılacak ama kendinin gösterilmesini istemiyor kendisi. İsterseniz başlayalım, ben de söyleyeceğim. 1, 2, 3.
Ay, ay, ay. Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdim rüşvetim, dokunma elimde düşlerim var. Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdim rüşvetim, dokunma elimde düşlerim var. Yazarım derdimi kendime, kaderi benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor bu bile zengi zengine. Bak kalbimde zengine, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdim ömrümü vergine. Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderi benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor o bile zengi zengine. Bak kalbimde zengine, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdim ömrümü vergine, verdim ömrümü vergine, verdim ömrümü vergine.
Arkadaşlar düetimiz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de yine de yani kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve gitar çalan arkadaşımız dediğimizde Şervan'dı. Şervan büyük bir zamandır gitar kursuna gidiyordu arkadaşlar. Yani gitar kursu demeyelim de müzik kursuna gidiyordu. Orada gitar kullanmayı seçti. O yüzden ona şimdi teşekkür ederim. Teşekkür ederim Şervan. Bir şey değil. Herkese iyi günler arkadaşlar.